Kaydı başlatıyorum. Geçin kenara. Yeniden canım. Dur
İtemlerim bu şeye gitti.
Victor.
dur sus sus, kayıt başladı. Dur.
Metin'e gitti.
Dur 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 dur.
Metin'e gitti. Metin öldür. Metin'e Met...
Beyler. Sus, ben giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün otuz yıldır falan beklediğimiz e, Minecraft serimizi çekiyoruz. Yanımda Emir, Hasan, bir de Metin var. Ne alaka dediğimiz türden. Survivor serimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba.
Çok
Ee, ben bu hayali yaklaşık on yıldır kuruyorum. Sonunda burada olmak çok mükemmel bir duygu.
Sonra.
Hadi beyler.
Ee, çoluk çocuğa karışacak yaşa geldim ama bunun hiçbir önemi yok.
Az... Davut'un asker eğlencesini yapıyoruz burada. Hadi asker eğlence <laughs> hazırlıklarımız burada.
Woohoo!
Türkçe müzik, Kür- Kürdiş Masup açabilir miyim?
Yok. Hadi hadi beyler gidelim bir eve, düzgün bir yere gidelim ya.
masum.
Evimizi güzel bir yere yapalım.
Oo, fide, fidan aldım.
Oo, Ender abi var. Ender abiye girmeyelim arkadaşlar.
O abi
Onu, onu, onu bir taklaya getirelim mi?
Taklayı getirmeyelim, gel gidelim ya. Boş ver.
taklaya gelmeyelim
Bu zaman
Ço-
abi.
bu zaman
çoluğuna çocuğuna baksın.
Tavuk.
ben acıkıyorum ama.
Evet arkadaşlar, yorumlara ne yapma, hangi eee sosyalist cumhuriyeti kuracağımızı yazar mısınız?
Artık artık tavuğumuz var.
Emir, İbo gel gel. İbo.
Gelemem ha.
İbo, elimde yumurta bir tane var. Bunu atacağım şimdi.
Tamam. Evet.
Tekte tavuk çıkarsa bu videoya beş bin like gelecek.
Oo, ne diyorsun? beş bin like gelir mi arkadaşlar? Adam at bakayım.
Bakalım.
Arkadaşlar bekliyorum.
Aa, dört bin dokuz yüz
<laughs> Gelmedi bile.
Gelir.
dört bin dokuz yüz doksan dokuz like gelecek.
<laughs>
Oo.
İbo, İbo Amazon'a Amazon'a geldik, ne iş?
Bura yeni bayım herhalde. Benim oyun kası kasım.
Ben, ben Tarzan olacağım. Aa!
Aa.
<laughs> Oğlum ben orada değilim ki. Gerizekalı.
<laughs> Ha.
Ben Tarzan olacağım. Aa!
Oyun bende kasım kasım kasılıyor. Düzgün bir bayım olsa keşke. Buradan da gidelim.
Beyler suya gelsenize, çok güzel.
Aa,
Sen sen hangi akıllı sen hangi akıllı sunucuyu bir yirmide açtın ki yani?
ben açmadım ki. Sunucu açılırken kendi bir yirmiye kilitlemiş oğlum. <laughs> Ben bir on iki iki açacaktım.
Beyler suya gelin, suya çok güzel. Siz neredesiniz? Ben sizi kaybettim.
Biz sudayız sudayız.
Bir yani arkandayım bak bak.
Sen Aa, burada koyun var. Koyuna sakın vurmayın. Bunun yününü kesek, tamam mı?
Oğlum neredesiniz ya?
Yoldayız yoldayız. Hadi burada şey yap.
Boğuluyorum oğlum, her yer sarmaşık. Lan!
Tamam, çıkardım konuş.
Bir ağaca iki kişi dalıyoruz.
Çıkardım konuş.
Bu arada bu laf bu laf yakışmadı be Selim abi.
O sansür, sansür yedik.
<laughs>
Oğlum
Bu ne oğlum? Mangrove tohumu ne? Ne iş bunlar bu?
ne bileyim oğlum.
Met fa- şey mi?
Yık- yıkanmış mangrove mu?
Weed falan mı bunlar?
Yıkanmış mangrove mu?
Oha ne diyor?
Hasan. Yıka.
İnek gider misin?
Oğlum bu ne lan? Pembe pembe ağaç gelmiş oyun.
Oo, en sevdiğim ağaç. R- Şakayı
Abi
Pembe olan her şey
anlayanlar yorum yo
İbo beni kendine T P'lesene.
güzeldir. T P yasak.
ya, şakayı an-
T P'yi açmamışlar.
T P yasak kardeşim.
İbo lütfen, kayboldum.
Biz öyle başka YouTuber'lar gibi hile yapmıyoruz.
Ama ben video dışında maden yapacağım.
Beyler bir şey soracağım.
Nerede?
Arkamda Enderman var. Ben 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 korkuyorum ben bu siyah siyah diye çok korkuyorum.
Bana bir koordinat atar mısınız Türkler?
Oğlum biz burada Enderman var ya, niye craft yapıyoruz?
Yap oğlum, ne diyecek Allah Allah. O da senin benim gibi adam ya. Bak isminde.
Abi cenazesi var abi. Abi cenazesi var. Niye üstüne gidiyorsunuz abi?
<laughs>
Arkadaşlar burası neresi? Burası Hasan'ın. <laughs>
Abi, abi cenazesi var abi.
Bugün arkadaşımı bugün arkadaşıma şaka yapacağım mı?
Abi bıraksana ya.
Gel buraya P V P skills.
Bugün arkadaşım
Emir ben sizi bulamıyorum ha.
Neredeyiz?
Lan dur lan öldüm lan.
bizi nasıl bulamıyor?
Ağaçların üstünde misiniz?
Lan dur lan oğlum dur lan. Dur taş kasacağız lan.
Ben koparacağım. Evet kasak gibi gel gel. Bir, ama bir taşa da dört kişi
Gel beraber aynı.
Oğlum beni kendinize, beni kendinize T P'lesenize, ben çok yalnız hissediyorum.
dalak.
Siz bensiz eğleniyorsunuz.
Mal, mal normalde de yalnızsın.
<laughs> Dur slash T P. Sla- O T P. Bu arada T P komutu yok. T P vallahi açmamış.
Salak İbo'da O P var.
Açmadım beyler. Yok ki.
Ha doğru.
<laughs> Oğlum sunucuya ben kendim giremedim.
Bana bir koordinat versenize.
<laughs> Verdi çocuk.
Hmm, a- attı.
Ben attım ya oğlum chat.
Bo, bo.
Eksi yüz dört yetmiş altı seksen yedi. Beyler ben koordinat bakmayı da unutmuşum bu arada.
<laughs>
Salağa bak ama koordinatları aldı da bakmayı biliyor musun sen?
yüz, yüz altmış altıdayım, yüz dörde doğru geleceğim işte.
Tamam. Acil yemek lazım. Biriniz yemekçi olsun. Kim yemekçi olmak ister?
Bu şimdi ama hangisi?
Ben ben o zaman ben o zaman ben o zaman Kurban Bayramı'na başlıyorum.
Ber, ber hangisi bu okunmuyor ki?
Ben o zaman Kurban Bayramı'na başlıyorum.
Sen hangisini attın? Blokları mı attın? Çankı mı attın?
Hasan, K- Emir kıbleye doğru falan gel.
X Y Z işte oğlum, X Y Z.
Başı kıbleye gelecek şimdi. <laughs>
<laughs> Lan Ender.
Ay Enderman geldi. Yanlışlıkla Enderman'ı vuracaktım. Enderman'ı vursaydım sonumuz olacaktı.
Öldüreyim mi onu?
Kanka ö, felç bırakır.
İnci lazım. İnci lazım.
Kanka yok yok şu an değil. Ben yatak yapıyorum. Yatak için koyun kesiyorum şu an.
Oo, Emir gel, çok fena güzel bir yer buldum. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Bana yemek lazım beyler, ben acıktım ha.
Vay ne tesadüf bize de.
Beyler gelin buranın tepesini şey yapacağız. Ananı sikeyim altına asla. Bak buraya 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 yerleşeceğiz.
<laughs> Gülüm bekle bu.
Buraya.
Kurban kesiyorum.
Vay be, siz şimdiden yerleşecek yer mi buldunuz?
Ben şimdiden deri set bile çektim.
Ananı sikeyim. Bir şey diyeyim mi? Cennet gibi vatan buldum. Gel, gel, gel. Ben evin temellerini atacağım.
Ee, Metin, me, aynen Metin sen de bir fırın yapsana. Biz yemek bayağı topladın bize.
Oğlum bu koordinat nasıl yapılıyor? Git, hepsi değişik oynuyor ya.
Oğlum biri yükseklik, birisi uzaklık, diğerini de bilmiyorum.
Çapraz yürüme.
Diğerini bilmiyorum. O da katman oluyordu. Yo katman yükseklik aynı şey zaten.
Sağ sol işte işte o ya.
Yani sağ sol ileri geri yukarı aşağı diye biliyorum. Aa siyah koyun.
Beyler Enderman'i kestim de bir şey düşmedi ya.
Ugadımera, ugadımera, ugadımera.
Ya ne yapacağım işin gibi.
Ha?
Bana
Enderman'i kestim bir şey düşmedi diyorum. Fırın yapacağım şimdi.
bana ağaç toplayın bana.
Enderman'i nasıl kessin lan?
Ev yapacağım.
Taktiği var onun, rahat olsun.
Bu kadar hayatsız değilim kusura bakma. İbo kanka bu evi buraya yapalım. Bu aşağıda sahil falan var. Kum olur camını da yaparız abi.
Gel gel he he gel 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 gel. Çocukları buraya oynatırız. Şu tarafa bir tane futbol sahası yaparız Emir. Oo. Emeklilik hayatımı burada geçirmek istediğim bir yer aman koyayım.
Oho işte bu.
Baksana mis gibi.
Gerçekten şu an çok iyi bir yerdeyiz. O kömürü de buldum.
Oo kömür de var.
Metin, Metin bir fırın yapsana.
Ya, arkandayım arkandayım.
Eh, yemek pişirin.
Arkandayım lan. Gök-
Fırın yap tabi. Yemekleri pişirek bir. Şu an iki tane yatak yapabiliyorum.
Ben.
Ama yapmayacağım.
Oğlum bu tarafa gelsenize.
Yani böyle deniz falan buldum. Siz buralarda mısınız?
Bu tarafa gelin, bu tarafa. Şş, Emir bu tarafa kurulun lan.
Kanka şurada şey alıyoruz. Kanka gel.
Oğlum orası karanlık,
Hayır kurulmuyoruz,
Oğlum,
yaratık maratık.
kurulmuyoruz, kurulmuyoruz.
oğlum, oğlum sizi ararken yanlışlıkla Samsun'a geldim. Siz neredesiniz?
<laughs> Pötürge'deyiz mal.
A- At Atakum'dayız biz. Gez gezin gezin Atakum'dayız biz. İbo kanka burada burada kömür buluyoruz. Metin ben kömür ararım kanka, sen şeye git.
Tamam.
İbo'ya ağaç kes.
Bana aç ver.
Okey.
Ev yapacağım.
Ben ben takılırım ben burada. <laughs> Ana bana ağaç ver.
Oğlum ben geldiğim yere geri döndüm.
<laughs> Sana.
Biri şu gerizekalı alsın gelsin Allah rızası için. Çan kaçıyor ya. Oyunu kasıyor.
O... <laughs> Oğlum üç bin altmışı var. Bu adam R T X açsa bile oyunu kasmaz. Bu adam üç bin altmışı var.
Benimki kasıyor.
Oğlum R T X açılsa açacağım zaten.
Evet, üç bin. Nasıl açıldı oğlum?
Beyler lütfen beni gelip alın ya.
Tamam Hasan bekle geliyorum bekle.
Hasan, Hasan, Hasan İbo'ya İbo'ya yol alacaksın diyorduk.
Sen bana onu
Sen sen öyle çıktın.
Beyler gelin gelin size bir konuşma yapmam lazım. Hasan da getirin.
Olmaz bu kadar olmaz.
Emir gel bana gel bana gel. Sen gel. Sana ufak bir konuşma yapacağım gel. Serini.
Biraz gerdim, kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın, insanlık hali.
Gel gel gel. Gelsene orospu çocuğu.
Kanka yemek pişiriyorum, beklesene. İbo acıktın mı?
Nayeno. Çok açım. Ezan okundu mu?
İbo. Kanka e, bakayım saat kaç?
Bizim bizim Hasan'la yaptığım
Okunmuştur.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
bizim Hasan'la oğlum dur bunu YouTube'a atacağım ya.
Allahu Ekber.
Gerizekalı ya.
Salak orospu çocuğu.
Oho.
Yemeğimi senin Twitter'da linçletirim ha.
İbo. İbo al. Al kanka.
Eyvallah, eyvallah.
İşçinin emekçinin halinden anlarız.
İşçi emekçi halini bile
Beyler beni, beni almaya gelsenize ya.
ben
Metin
Ben Martı tak, Martı tak
geliyorum.
Emir.
çağırdım da gelmedi hala.
Em bak şimdi.
<laughs> Heh.
Bu ne lan? Burayı hangi gerizekalı yapmış bunu?
Bu. Ha, Enderman'ı kesmek için şey Metin yapmıştır.
Neyse gel gel. Gel gel. Aşağı gel. <clears throat>
Sarp niye oldu?
Bak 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 bak
<laughs> Oğlum sus sus.
Ya ben Hasan'ı Hasan'ın
bak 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 bak.
Niye?
sesini kısıyorum ya.
Tamam tamam özür dilerim.
<laughs> Par e, İbo İbo oraya iki dakika dedi bip yaparsın, bir şey olmaz ya.
Vallahi sus.
Sadece bir bip beklersin.
Edit, edit programını açmayacağım ki.
Sarp.
Alıyorum. Ya dikme dikme ev yapacağım buraya. <laughs>
Aha pardon.
Emirciğim.
Beyler, ben siz şimdi ne güzel evler yapıyorsunuz.
Yeni
Hasan geldim Hasan dur.
Emirciğim.
Ha, hani ağaçların üstündeyim.
Şimdi yeni serimizde yeni serimizde mutluluk, huzur, ev, para, o yok ama belki dediğimiz türden bütün şeyler bu base'imizde olacak, tamam mı?
<laughs> Belki.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu fidanı da şuraya dikiyorum.
Arkadaşlar ben kendimi çok gösteremedim.
Bunu keseni sikerim.
Küfür etme. Rahat ol.
Uhu.
Zıpla lan. E, Emir gel gel e, yanında şey dans edeceğiz.
Rasta.
Şu tarafa dikeceğim.
Ha koy koy.
Ugadamera, ugadamera, cuppa cuppa
Metin!
Ugadamera, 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 Ugadamera,
cuppa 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 cuppa.
Dur dur az kaldı.
Ugadamera, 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 Ugadamera,
Cuppa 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 hoppa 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 hoppa
Metin sen ne taraftan
Ugadamera,
hoppa hoppa.
geliyor?
Kemik tozu var mı?
Ugadamera, U şey yok.
Bataklıktaymış.
<laughs>
Hoppa hoppa.
Ben de bataklık.
Ha öldüm oğlum.
Sen yerde misin?
Öldüm öldüm.
İbo, İbo, İbo.
Ha.
Sana bir yatak yapabilirim ama dur bakayım be. Ah.
Versene yatayım şuraya bir ayaklarımı uzatayım.
Ver bataklığa gelip beni alsanıza ya.
Suya karşı bir ayaklarımı uzatayım. Suya karşı dedim ama <laughs> Allah'tan.
Oh, uyu, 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 uyu kardeşim. Oğlum bu yünlerin hepsinin aynı renk mi olması lazımmış ya.
Oo.
İbo al yatak sende dursun kanka. Ben yeni koyun bulmaya gideceğim.
Oo. Bıcı bıcı yatıyorum. Emir onların rengin varsa rengini hepsini aynı renk yapsana.
Kanka rengim yok ya. Şey yapmadım ya.
Oğlum orada gül var ya iki tane. Yan tarafında iki tane <laughs> gül var onları.
Ha tam bekle dur halledeceğim. Bu m, şeyde elime torç alınca etrafı aydınlatıyor mu? Relays'de.
Optifine'da yok ya.
Şey diyeceğim, siz e, bataklığa yakın mısınız?
Yok mu bunda?
E.
Hasan geldim.
Kanka
Ne iki dakika ya.
Yavrucuğum.
İ- İbo, İbo bunları İbo bunları nasıl
Aa buldum.
Gel.
boyuyoruz?
İki canım var, bana yemek ver.
Yanına yo- şey koy boyanır
Şimdi
Bende de yok.
herhalde.
yün artı gül mü koyuyorum?
Gülü boya yapacaksın önce.
Ha aynen yaptım. Bunu da bunu koyuyorum. Kırmızı yün oldu. Wow.
Abi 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 bizim okula gelir misin? Guess Michael Jordan.
Yes Michael Jordan. Hey George versene borç. Olmaz Michael.
Ya Metin. Metin, Metin iki canım var.
Metin. Me- Metin Metin yemek almadan gitti. Şu, o- çabuk buraya getir. Ben burada bayağı bir yemek pişirdim. Totalde kırka yakın yemeğimiz var. Hızlı gelin.
Oo. Böyle ne yaptın lan?
Vurma iskelet. İskelet vurma.
Kaçak el falan mı kestin?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten Kurban Bayramı'nı erkenden getirdim.
Metin nereden gidiyoruz?
Metin Tekle.
Metin. Aa Hasan Hasan vuruldu.
Oo Emir.
Eh, eh.
Emir emanetleri topla, Hasan vurmuşlar lan.
Koş lan koş.
<laughs> Neyse dur ev yapacağım ya.
Aa, sen arkadaşlarına sen arkadaşlarına savaş.
Beyler neredesiniz?
Kanka biz çok uzaklardayız Hasan. Şimdi uzaklardasın. Hayallerdesin. Rüya. Burnum tıkalı ya. Allah kahır eylesin.
Bu sefer ben kendim bulacağım sizi.
Arkadaşlar Emir'in burnunu açmak isteyen kızların hepsini videonun yorumlarına bekliyorum.
Enderman.
Teşekkürler.
Oley be. Metin geldi buraya. <laughs> Metin kafasında okla geldi. Metin al. Al canı canı olur.
Aa!
Ya şu çocuğu yemin ederim videonun sonuna kadar getirmezsek.
Ha, galiba.
Hasan'ı buldum da Hasan
Önümde üç tane creeper patladı.
Şu çocuğu videonun sonuna kadar
ben buldum.
Uçan.
getiren Metin sana görev veriyorum. Şu çocuğu sen salim getir şu.
<laughs>
Amına koyayım.
Beyler.
Hasan yine koordinat yaz yine.
Dur.
Bir köşeye sığın artık Allah rızası için.
Yok yazmıyorum.
Kades uygulamasına bas, çocuk geliyor.
<laughs>
Meğer benim, benim kışıma G P S falan mı taksanız? Bakın ciddiyim bu konuda.
<laughs> Hasan slash kades yazsana.
Ya İ- İbo mo İbo mod mu yüklesek ya? G P S modu falan nasıl yoksa sonra bulamayacağız. Evet arkadaşlar, daha fazla Minecraft Survival gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olabilirsiniz.
Bak. Gel lan buraya. Tak ne yiyeceksin oğlum?
Evet arkadaşlar, Hasansız videolar için.
<laughs>
Hasan
Ne yaparsınız oğlum?
Hasan Hasansız videoları.
Bensiz videolar şekersiz çay gibidir. Tatsız.
Hasan Hasan
Hmm, e, e, az, en çok tatlı olduğu nokta.
Hasan boş durma, git şey yapsana.
He. Ne?
Hasan ya, yün kes, yün, yün, ko- koyun bulursan yün, koyun bul, koyun bul.
Odun kas.
Direkt ya düz koyun bul.
Koyun çok var oğlum burada ama siz yoksunuz işte.
Kes işte, Allah Allah.
Kesmeyeceğim. İlk sizi görmek istiyorum.
Kesersen sana on beş Robux.
Günde iki kakaoya çalışırım.
Tamamdır.
Oğlum hani YouTube'a gidiyor bunlar ya.
Ne oğlum, çocuk işçinin hakkını veriyoruz.
İşçinin hakkını vereceksin, işe gitmeyeceksin.
Mesela Ayşe teyzenin hikayesi vardır, bilir misiniz? <laughs>
Ne?
Kimin?
Ya İbo.
Ayşe teyze <laughs> İş,
Ben ben bilmiyorum bu arada. Ben ben anla, ben duymak isterim.
işçinin hakkını vermiyor. İşçiler hakkını söke söke alıyor.
Allah! İmdat!
Sonra adam ölüyor falan.
Oğlum sen niye Enderman'e baktın?
Suya atladım. Lan bana
Dur öl.
Suya gir suya.
baktı, o bana baktı.
Dur diyeceğim.
O bana baktı. Ne oldu, gelemiyor mu? Çakal oğlu çakal.
Ya birader hayırdır, gel gel gel, hayırdır amına kodumun çocuğu. Emir'e hayırdır lan, göz dikmişin.
Allah'ım ya.
Emir'i mi sikeceksin lan?
Beni tek mi buldun lan?
Emir'e
Aa vurdu. Vurma. Aa, bana ne atıyorsun? Yes Michael Jordan.
gel gel. Aa, inci geldi inci.
Oh oh Ender inci geldi.
U kadar vera, u kadar
İnci.
Oy, dur.
vera, u kadar vera, <laughs> u kadar vera, u kadar vera.
Ugadamera, ugadamera, ugadamera,
Metin gel dans ediyoruz.
Allah aşkına ben kendime bir
ugadamera,
Gel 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 gel.
T P L ya.
ugadamera, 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 ugadamera.
U kadar. İnci buldum. U, u kadar vera, u kadar vera. Dön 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 dön. Tamam tamam, evimize gidelim hadi. Oo, Creeper var.
Vay be. İbo, İbo, İbo bu evi üç katlı yapsana. Ben bunu uzakta patlatıyorum İbo o zaman.
He, hepimiz için ayrı kat. E, Hasan <laughs> bodrum katına gidiyor.
<laughs> Hasan, Hasan şey, depoda yatıyor.
Ne bu oğlum?
Ye- İbo hazır mısın?
Ben ne oldu?
İbo hazır mısın?
Ne?
Emir.
Kardeşim al sana iki sana iki stek odun. Bunlarla ne yapıyorsan yap.
Oley be.
Efendim.
Kanka siz ne güzel yanınızda. Siz sahile yakın mısınız?
Kanka galiba ya. Bu blok ne lan?
Videonun başı, videonun başlığı, videonun başlığı şey, Hasan nerede?
Çamur. Beyler siz neredesiniz?
Hasan'sız Hasan aslında oyunda yok.
Değil mi?
<laughs> Hasan arkada ses.
Aslında aslında biz delirmişiz böyle.
Hasan arkada ses olarak var. Emir iki tane creeper var. Bunları çözer misin?
Hasan, Hasan sen Hasan bak sen bundan sonra Herobrine olarak devam etsene.
Çözeyim kanka. Kanka galiba Creeper'ların patlama partiküllerini kapatmışsın. Creeper'lar patladığı zaman bir şey yapmıyor.
Bende gözüküyor da sen bilirsin.
Ee,
Ha yapıyorum.
Bende de
atayım mı? Metin konum atayım mı?
at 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 gelecek.
Hasan Hasan ba- Hasan bana bak onu onu satayım direkt patladı.
Ha kanka hiçbir şey olmuyor ya.
Kanka hayır direkt patladığından korktum.
Patladı patladı.
Hasan Hasan bana direkt WhatsApp'tan bulunduğu yerin fotoğrafını atsana.
Yok üç yüz bir değil.
üç yüz.
iki yüz beş de değil. Dur.
Hangisi bunların? Hangisi bunların?
Bu iki yüz doksan dört altmış üç yüz altmış iki.
Ege,
Tam yerinde dur. Tam yerinde dur.
Sen yerinde
Sen yerinde dur.
evet.
dur.
Hasan Hasan azıcık Ha- Ha- Hasan azıcık götünü kaydırmış olmaz.
Hasan bak. Yok.
O bize yaklaşık olarak dokuz yıllık bir sapma olarak geri geliyor.
Me- Metin de verme. <laughs>
Bir, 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 bir dakikan var mı?
Bu manevra bize bir yıla bağlı.
Yaklaşık beş yılım var.
Yaklaşık bir buçuk sene var. <laughs>
Oo beyler. Yemin ederim Hasan yadırgamayacağı bir ev yapıyor. <laughs>
Oğlum, oğlum durun ya.
Oğlum bir, bir dakika bir dakika sunucu patladı. Dur dur oğlum, sunucu patladı.
Hasan sen, <laughs> senin katı çok.
<laughs>
Aa köy var lan. Oğlum köy buldum. Dur önce köyü yağmalıyım.
Dur
Tam, tam dur dur bekle
Ben,
dur Hasan'ı bul Hasan'ı bul.
köy ben yağmalarım sen git.
bana da konum at.
Tam, tam dur ben yağmalarım sen gitme. Senin gittiğin yeri gördüm Metin.
Tamam gel. Sen geldikten sonra gideceğim.
Metin dur tam olarak nerede? Metin ormanın içinden geçtin mi?
Geçtim. yüz yedi, yüz sekiz, yüz sekiz, yetmiş yedi eksi yüz altmış beş.
yüz sekiz.
Metin lütfen gel.
yetmiş yedi eksi yüz altmış
iki yüz doksan dört altmış üç yüz altmış iki.
<laughs> yüz sekiz lira geliyorum.
beş. Tamam köye bakak, köye bakak geleceğim.
Kanka sen de Oğlum sen neredesin
Gel gel hızlı gel ya.
Geliyorum.
ya?
Oğlum ben yanlışlıkla Van'a geldim.
Oğlum burası nere ya? Ben nereye geldim? Asıl bura nere? Bura nere? Half-Life'deki e, sarkan yaratıklardan var.
İbo.
Hı.
İbo.
Bir ev yapmışım Hasan.
Gördüm lan herhalde.
Akıllara zarar.
Aynen gördüm gördüm. Tam tam geldim Metin geldim. Çiftçileri gördüm.
Tamam ben Hasan.
Ben bunların her şeyini yağma. Iron Golem falan yok değil mi lan? O ka-
Metin, Metin gelirken yemek getirsene.
Getirdim getiriyorum.
Ben ben attıydım Metin'i.
Açım aç.
İbo, İbo
Açım aç.
Hı.
kardeşim karpuz getirdim. Ye, yiyen mi?
Oo gel havuzun içine smoke weed every day.
Meğer ben, ben, ben birazdan panik atak geçireceğim yalnızlıktan, haberiniz olsun.
<laughs>
Geldim la az kaldı.
İbo <laughs> kendi kendine konuşuyor bu deli. Oğlum köyde oğlum Iron Golem eşyaları çalınca vurmuyor değil mi? Köylüye vurunca vuruyor sadece.
<laughs> Bilmiyorum Emir.
Ne yani? Sen şimdi benim bu işten ayrılmamı mı istiyorsun ve benim seninle bir kulüp kurmam mı? Tamam. Hepiniz istemediğiniz işlerde çalışıyorsunuz. Günde on iki saat mesai yapıyorsunuz. Bir hiç uğruna.
Ben artık
Patron.
Hepiniz lanet olsun, bütün bir nesil telefon kılıfı satıyor. Kırılmaz cam değiştiriyor.
Bence iyi iş. Niye öyle dedin ki?
Helal lan sana. Helal lan.
<laughs> Oğlum bence de oğlum ya.
Helal.
Belli.
Eri lan sana Seyit kaldırmışsın beş yüz tane.
Ananı, s- ananı sikim böyle bir ev yok beyler. Mimar Sinan görse takla atar. <laughs>
İbo, İbo.
Ne?
İbo Allah'tan mim İbo Allah'tan Mimar Sinan göremeyeceği için sıkıntı yok.
Selim Bey sade olsun.
Ben Allah'tan gör.
Selim Bey sade olsun.
<laughs> Vallahi çok sade güzel bir ev oldu biliyor musun?
<laughs> Senin mesafede olsun. <laughs> İbo bize bayrak çalayım mı? Bayrak da çaldım bak. Tüm köyde ne bulduysam çaldım İbo.
Oo, Türk ba- Türk bayrağı yapacağız. Yeni görev.
Türk bayrağı çaldım. Ne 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 ne.
Yeni görev.
Oğlum bir şey soracağım da keşke sunucu bir aramıza para toplayıp mayısaydık ya.
Yok yok.
Bir şey kırıyorum, envantere düşmesi on on beş dakika mı? Oo.
Biz şey parada sunucu açtık arkadaşlar. Siz bütçeden kaçış yok.
Evet evet paralı.
Evet evet. Ama ucuzdan açtık biraz bir tıkı.
Tabii tabii. Ondan ondan.
Onu şey yapacağız.
Azıcık ucuz, çok değil. Tüccarda ne var bakayım? Kasap. on dört tava bir tane üzüm, dolandırıcıya bak.
Emir hadi hadi gel gel ev bitiyor.
Kanka bizimkiler yatak falan topluyorum. Maden fırını, duman fırını, bir tane de şey topluyorum.
Orada bak Emir Emir sana bir taktik vereceğim. Bunu asla unutma. E-Devleti'ne giriyorsun.
<laughs>
Nereye giriyorum?
Şey şey orada böyle meşalenin yandığı yünlü bir tane yerler var biliyor musun? Oradaki yünleri de kır.
Kanka ben meşalenin yanında yünler kanka. Şu an ben geziyorum yani. Zaten her evde yatak var.
Yani doğru lan.
Ha, aynen her.
Baba!
La az kaldı dur.
İbo, İbo kitaplık falan, İbo kitaplık falan almıyorum.
Lan nereye lan?
Haberin olsun.
Al al her şeyi al.
Metin kaçtasın?
Kanka kanka yer kalmayacak. Chest alıyorum onun yerine. Direkt chest mest harcamayız. Ha,
Metin
O...
satayım chest'i.
kaçtasın Metin?
Chest'i kırınca içindekilerin geldiğini unuttum.
Geldim geldim. Tam dediğin konumdayım şu an sen.
Ben de tam dediğim konumdayım.
iki yüz doksan
Denize yakın mısın?
Hasan sen yanlışlıkla eksi tarafına gitmiş olmayasın?
eksi sen burada
Öyle bir şey varsa yıkılırım var ya. Ay yani düşer kahır kahır giderim ama.
eksileri say.
Bunun eksisi de mi vardı?
<laughs> Aynen öyle. Metin kolay gelsin. Metin sana
Taklaya geldin.
Ben, ben intihar ediyorum.
Hasan'a kolay gelsin. İbo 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 İbo
Bir dakika.
Metin bekle, intihar edeceğim.
kağıt alayım mı? İbo kağıt alayım mı?
Ya ne yapayım ben pa- götümü mü sileceğim? <laughs> Geç şuraya.
Metin bir şey diyeceğim. Bilerek kendini öldürsen olmaz mı?
<laughs>
Hasan, Hasan sen burada denizi bozmuşsun. Bak burada o to- toprak kırmışsın. Görebiliyor musun? Oraya gel.
Tamam tamam ya, tam Hasan'ı Hasan'ı bulmuş.
Ben, ben intihar ettim.
Tamam Hasan'ı bulmuş.
Ben intihar ettim oğlum.
Ya oğlum senin kafan yine konum at.
Oğlum,
Dur dur. Metin sen eksi yüz dört değil mi?
<laughs> Hayır ne eksi yüz dört.
Evet. Ha bunu ben yazdım. Eksi yüz dört yetmiş altı, eksi yetmiş altı seksen yedi. Oğlum ben de artı yetmiş altıya gidiyordum. Dedim ki bunlar acaba gökdelen mi yaptılar?
onların büyük kaldırma. O- Onların adamın çalıştığı şeyi kırdım. İbo köyde ne bulduysam oluyorum valla. Onların büyük kaldırma falan.
Metin direkt şu an ilk doğduğumuz yerdeyim. Konum atayım mı?
Ata yine konum at.
Oha de.
X yedi bin dört yüz sekiz Y yetmiş beş Z kırk dört.
Neyse.
X dört yüz sekiz mi?
Hayır bak. X yedi e, Y yetmiş beş Z kırk dört.
Arkadaşlar çok deli bir olaya giriyorum.
<laughs> İbo, İbo da, İbo da deli olaylara giriyor.
Şuraya.
X kaç, bir dakika. X kaç şimdi anlaşılmıyor.
Burayı bal.
yedi
Burayı teras yapacağım.
yedi. Tamam.
Emir terasta uyuyacağız ha.
Y Y yetmiş beş Z kırk dört.
Güzel.
Tamam.
İbo bize lav, İbo bize lav buldum. Alayım mı lav?
Emir gel boş ver.
Kova da var.
Boş ver gel sen.
İbo ç- peki çiftçinin şeylerini çalayım mı?
Bu hak
Hakkını ver.
Buğdaylarını.
hakkını ver de gerekini gerektiği kadar al Emir'cim. Yoksa filmin sonu kör.
Bence bence buğdaya gerek yok ya. Evet evet şimdi şey yapmayalım. Bu götü başladı.
Patates matates falan koparıyorsan kopar.
Ekmek buldum. Kendime de bir deri set şey buldum. Bir tane chest'ten çıktı.
İplerle dünyanı inşa et, sakla hayvanları çabuk yakala. İzlenen şeyleri hemen...
Hasan yedi neydi?
Lan dur telif.
Hasan Y neydi?
Lan dur telif yedireceğim bize.
He?
Y neydi Y?
yetmiş altı.
Z ne?
elli üç.
Tamam geliyor.
X'de bir. Bu ilk doğduğumuz yerdeyim işte ya.
Tamam geliyor.
İbo karpuz alayım mı? Yaz sıcağa gider.
Ya al al. Karpuz getir yiyelim.
Gider yiyelim, aç oradan da giray.
Hatur hutur yiyelim.
Ben ekmek arası baklava yiyeceğim ya.
Hmm.
Bu biber salçaları abi gibi.
Oo.
Biber, biberse ooo.
Oy oy. Beni ciğerci Mustafa Kemal'e getir.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Tabii kızım, Cerci Mustafa Kemal kalitenin adresi.
Beyler.
Oy baba, baba sana anan <laughs>
Baba baba.
Ananı arvadını beyler.
O kız, o kız favorim ya.
Bir ev yapmışım. Akıllara zar.
İbo, İbo kanka, kanka geliyorum bu arada. Sana doğru geliyorum.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım gittim kendime bir saat Hasan Aydın.
Oğlum yine bak yine akşam oluyor.
Sakbarina.
Hasan yine ölecek. Ben yine tek geldim.
Sen neredesin?
Değil mi? Metin, mi? Metin yine geliyor, kafasında bir tane ok var.
Yemeği Müge Anlı'yı arayacağım ya.
Gerçekten bu arada Hasan ya.
Metin. Metin tek bir görevin vardı.
Metin ge
O da otizmli bir bireye sahip çıkmak.
Dur geldim ya.
işte görevi İbo.
Ben baş
Oy oy beni ciğerci Mustafa Kemal'e getiren İbo.
Oo gel gel. Loca kurmuşum oğlum. Taşa oturuyoruz.
Harbiden. İbo kralsın.
Hasan, Emir girişi şuradan.
Kralsın pampa. Tamam.
Taraf.
Meğer ben uzun yoldan geleceğim. Ankara'dan geleceğim. Beni iyi karşılarsan sevinirim.
E-
İbo. <laughs> Karademlik şeyini ben de bileyim o zaman.
<laughs>
İbo, İbo bak. İbo, İbo bak bir bunlar var, bir bunlar var. Bak. Ee, bundan da buldum.
Emir bura sandık sandık yeri burası değil. Kaldırır mısın?
Bundan da buldum. Tamam.
Kaldır bunları.
Tamam okey okey tamam, tamam kaldırıyorum.
Şu evimizi aydınlatalım ya. Tam damlı da damlıyı da alma.
İbo ama sen şu an kendi kendine oynuyorsun. Hiç izleyicilere oynamıyorsun kardeşim. Böyle olmaz.
A- arkadaşlar Emir'cim yatağımı getirir misin beyefendi? Gel yatakları kur yukarı.
Ee, İbo
Gel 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 gel. Çık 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 gel gel gel.
İbo to İbo altı beş altı tane yatak buldum.
Gel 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 hepsini koy.
<laughs> Turuncu var,
Hepsini.
Metin!
kırmızı.
Orada Metin!
Neredesin lan?
Buraya koy.
Aa,
Buraya mı?
Ver bana ver bana hepsini.
Bir, iki,
Ver bana. Mimari olarak hepsi benim.
Metin beni eve götür Metin.
okey okey al.
İbo ama hepsinin ismini yaz ki karışmasın kanka bu arada.
Emir, Emir
Hatta boyu İbo e, al sana gül de attım, bazılarını boya da.
Yatak nasıl boyansın amına koyayım? Yatağın üstüne şey.
Aa, ananı satayım, doğru.
Metin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dur.
Oğlum Metin tam beni buldu, oyundan düştü çocuk ya.
Lan düşmedim düşmedim. Emir evin konumunu at.
E- evin konumunu mu atayım? <laughs> Ne ders mi çalışayım? Evin konumu
Eksi artı, eksi artıya dikkat et ama. iki artı eksi beş.
şey ya <laughs> artı böyle çarpı eşittir yani.
İbo'nun yatağı.
Eksi otuz yedi, eksi otuz yedi, altmış dört, se- eksi seksen beş.
Hasan'ın
Gel ben biliyorum yolu gel.
yatağı.
Yazıyorum.
Oğlum sen gel, sen götürme ben götürüyorum. Eksi otuz yedi altmış dört
Metin'in yatağı.
Al sana biraz boost atayım Metin.
seksen beş.
Kanka turuncu ev görürseniz zaten bil ki biz oradayızdır.
Emir.
Oğlum turuncu emle Akasya durağı mı yapıyorsunuz abi?
Ne?
Akasya, Akasya'dan yaptım.
Tamam işte o incelere kal.
<laughs> İbo,
Oğlum bu inceleri şey yapın lan.
Aa burada lan ev.
İbo bir şey soracağım size. İbo sen niye iki kişilik yere İbo burayı kim edecek?
Oğlum sen burayı nasıl bulamadın?
Meğer siz gayet yakınmışsınız lan bana.
Burayı ben yatacağım. <laughs>
Oo, bu salaklar <laughs> ya Hasan bunun için mi? Ya bunun için mi çocuğu o kadar ta umuda yolculuk diye yürüttüm?
Ben diyor ki evi, evin niye buralarında crafting table var?
Şşş, mimari.
<laughs> Bana sorma İbo'ya sor.
Oğlum kötü güçlerden kovuyor bizi. Gel gel yukarı gel. Dur dur dur.
Yataklara yatın da. Oğlum yataklara yatın da spawn pointleri çekin be. Basın yataklara,
Oh.
Metin yatağı, Hasan yatağı.
herkes kendi ismini.
Hasan yatağı.
<laughs> İbo niye iki kişilik yatağa yatıyor ama?
Ben kralım. Oğlum indir lan. Ver lan onu. Şş, ver onu.
Oo, oğlum biz oğlum ha oğlum biz Hasan'la başladık da geçmiş olsun.
Ver onu. Ver onu.
Hasan dakika başı böyle bir şey yapacak.
Ver onu.
Yandık biz ya.
Ver onu.
Vallahi yatak bende değil.
Canlı alırım ha.
<laughs>
Bak iki tane turuncu yatak yoktu burada. Bir tane beyaz vardı. Beyazı ver. Beyaz ver.
Beyaz şeyin arkasında, şeyin arkasına kaçmış.
Ben de değil, ben değil amca.
Şeyin arkasına kaçmış.
Ha.
Tabelanın arkasına düşmüş.
Oğlum bak. <laughs> Neyse.
<laughs> Oğlum bak.
Şuraya koyduk. Tamam. Oğlum ye.
Şimdi karpuz blokları, karpuz tohumumuz yok. O bir sıkıntı. otuz dört tane tohumumuz var.
Emir.
Efendim.
Emir. Aç.
Aç mısın?
Ye doyuran.
Al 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 al.
Bah.
Al Hasan. Al Hasan.
Video kaç dakika oldu ya acaba?
Ben de bundan.
Bu birinci videoyu bitirsem mi?
Ya biraz daha şey yapalım. Oğlum.
Dur dur. Bakayım kaç dakika olmuş. Bakayım. yirmi yedi dakika olmuş. Ben bunu bitiriyorum.
Rahatsız herif ya.
Bir sonraki videoya geçecek biz de hadi.
Hadi.
Hasan vurma. İçinden
Evet
Lan lan lan.
geçerim.
arkadaşlar.
Tamam dur dur.
Dur dur dur.
Birinci bölümü bitiriyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Gelin toplanın toplanın. Gel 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 gel. Gel gel.
Geldik.
Arkadaşlar, arkadaşlar videoda çok yoktum.
Hadi.
Bunun sebebi ufak bir işim vardı.
Çok.
Bir şehir, bir iş
Kaybolmam.
<laughs>
ziyaretine gitmiştim. Hemen döndüm.
Hadi gel.
Kusura
Gel
<laughs>
bakmayın.
gel gel yukarı çık. Evet arkadaşlar.
Öyle mi olmuş?
Evet arkadaşlar. Evimizle beraber videomuzu burada noktalıyoruz. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Şımarma. Panik atarsan vururum seni.
İmdat su basıyor. Oha.
Ah bir spawn point almasaydı.
Evet arkadaşlar. Bugünün bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Daha fazla için like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bak.
Su Ulan biz.
Ulan lan ne taklacı.
Ulan biz.